İlk olarak Alman ordusu bu kadar kişiyi aynı anda asker almaya hazır mı? Bu bir tartışma başlığı. Yeterli yatakhane var mı? Yeterli eğitmen var mı? Bu tartışmalar başlıklardan bir tanesi. Gençler itiraz ediyorlar. E, şöyle bir argüman e, sık sık dile getiriliyor. İklim değişikliği konusunda da benzer bir argümanı dile getiriyorlar. E, bizden yaşlıların sebep olduğu sorunların çözümünü bize dayatıyorlar ve bunu bize sormadan yapıyorlar diyorlar. Almanya'da gençlik örgütlerinin E, lobi e, kapasitesi biraz sınırlı. Seçmen havuzunda da büyük bir çoğunluğu oluşturmadıkları için ve e, para servet sahibi de olmadıkları için e, siyaseti etkileme kapasiteleri daha dar Almanya özelinde. O nedenle bize sormadan bize bir şeyler dayatılıyor şeklinde eleştirilerini dile getiriyorlar. E, bunun erkekler için zorunlu, kadınlar için gönüllü olmasına yönelik şöyle de itirazlar var. Örneğin e, diyorlar ki Almanya'da genç erkekler sağ partilere, genç kadınlar sol partilere yöneldi. İki cinsiyet aynı jenerasyonda, iki cinsiyet arasında çok farklılık var siyasi eğilimler konusunda. Şimdi buna bir de askerlik mevzu eklendi. E, aynı jenerasyonda kadın erkek eşitliği bozuluyor, bu denge bozuluyor şeklinde eleştiriler dile getiriliyor.